Oyun grubunun komple taban kauçuğu komple gitmiş. Üstündeki olan kauçuk kullanılamaz halde. Lastik aksamı akıtma yapmış, komple gidecek. Merdiven kısımlarında gene aynı şekilde kullanılamaz duruma gelmiş. Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü olarak bugün Yahyalar Mahallesi'ndeyiz. Yahyalar Mahallesi'nde müdürlüğümüze mülkiyetinde bulunan park alanındayız şu an. Dün akşam gece on iki bir civarlarında bu park alanında oyun grubunda yakılarak zarar vermek e, istenilmiş. Kasti olarak yakıldığı belli. İtfaiye raporunda da tespit edilmiş bu konu. Biz parklarımızda vatandaşlarımızın güvenli, rahat ve sağlıklı bir ortamda faaliyetlerini, aktivitelerini yürütmesi için bütün gayretimizle belediye olarak çalışmaktayız. Bu gördüğünüz parkımız da iki bin yirmi dört yılında çok eski bir durumdaydı. Altı kumdu. Vatandaşlarımızın yoğun talepleri üzerine bu parkımızın hem oyun grubunu hem zeminini yenilemiştik. Fakat şu anda gördüğümüz gibi vatandaşlarımızın ya da genç çocuklarımızın yakarak zarar verdiğini alana gelip tespit ettik. Bu konuyla ilgili olarak belediyemiz hukuk müdürlüğü yasal soruşturmayı başlatacak ve suç duyurusunda bulunacak yapan kişiler hakkında. Burada hem kamu zararı davası yürüyecek hem de bu oyun grubunun tekrar yeni koyduğumuz maliyetini ödemek zorunda kalacak. Biz vatandaşlarımızdan bu konuda duyarlı olmalarını istiyoruz. Burada kullanılan devletin malı, herkesin burada bir hakkı var. Düzce Belediyesi olarak biz parklarımızda güzel ortamlarda çocuklarımızın oynatılması için büyük bir gayret içerisindeyiz. Bunu sürekli periyotlarımız, takiplerimizde gerçekleştiriyoruz. Buradaki yakılan oyun grubunun tekrar yerine konulması durumunda şu an belediyemize maliyeti üç yüz üç yüz elli bin civarında. Bu da belediye açısından, ekonomik durumlar açısından büyük bir külfet. Vatandaşlarımıza bu konuda biz duyarlı olmalarını, çocuklarına, gençlerimize bu konularda dikkatli, bu tip olaylara karışmaması gerektiğiyle ilgili uyarılarda bulunmasını talep ediyoruz.
Evet, yakmışlar abi. Ha, yakmışlar.